Merhabalar, güzel atama ilanları gelmeye devam ediyor. Ben de sizler için paylaşıyorum arkadaşlar. 1113 tane sürekli işçi devlet kadrosunda Milli Savunma Bakanlığı'na ait tüm detaylar şimdi geliyor. Bu arada unutmayın arkadaşlar, 22 Aralık tarihindeyiz. Güncel atama ilanları, açıköğretim, KPSS tüm detaylar sizlerle gelmeye devam ederken bir de Instagram sayfamızı açtık. KPSS atama takip, bu sayfamızı ilk yoruma sabitliyorum. Mesela bugün detaylarını anlatacağım. Atama ilanını hemen sabah sizlere detay bilgiyi vermiştik zaten. Instagram atama takip sayfamızı mutlaka takip alın. İlk yoruma sabitliyorum. Şimdi gelelim detaylara. Arkadaşlar, Milli Eğitim Bakanlığı 1113 işçi, 18 yaşını tamamlamış, 36 yaşından gün almamış olmak. Erkek adaylar için askerlikle ilişkisi olmaması gerekiyor. Tecilli veya muaf olabilirsiniz arkadaşlar. Burada son başvuru tarihine kadar mezun olmak veya son başvuru tarihi itibariyle ilanda belirtilen mesleki yeterlilik belgesine, ustalık belgesine sahip olmak şartı var. Başvurular birazdan göstereceğim. İşkur üzerinden yapılacak. Sadece tek bir başvuru hakkınız var. Yani bir sürü kadrolar var ama siz bir tanesini seçip başvuru yapabiliyorsunuz. Ve en güzel tarafı 2024 B grubu KPSS puanlarından arkadaşlar 60 KPSS puanınızın olması gerekiyor. Açık iş pozisyonları için sınavla alınan kadrolar var. Bir de kura ile alınan kadrolar var. Birazdan o kılavuz detaylarını da sizlerle paylaşmış olacağım arkadaşlar. Sonuçlar personeltemin.msb.gov.tr adresinden duyurulacak. Şöyle detaylara baktığımızda evet, buradan sonuçlara bakabiliyorsunuz arkadaşlar. Şimdi öncelikle kılavuza nereden ulaşacaksınız? Sonra başvuruyu nasıl yapacaksınız? Arkadaşlar, kılavuz personeltemin.msb.gov.tr Milli Savunma Bakanlığı'nın resmi sayfası. Burada bakın, Milli Savunma Bakanlığı 1113 sürekli işçi temini yapacak diyor. Buraya tıkladık. Arkadaşlar, başvuru tarihleri 22-26 Aralık tarihleri arasında yapılacak. Şuradaki ilk linkten, biraz önce anlatmış olduğum şu aşağıdaki linkten detayları inceleyebilirsiniz. En önemli kısımları sizler için çizdim, anlattım. Bir de kontenjanlar bölümü var arkadaşlar. İndirmek için buraya tıklayıp kadroları indirip kendinize uygun kadrolar varsa başvurunuzu yapabilirsiniz. Peki başvuruyu nereden yapacaksınız? İşkur, yani S ile iskur.gov.tr adresine giriyorsunuz. İnternet şubesine tıklıyorsunuz arkadaşlar. Burada daha önce başvuru yaptıysanız direkt giriş yapabilirsiniz. İş arayan kısmından başvuru yapmadıysanız üye ol linkinden girebilirsiniz. Girişe tıklayalım. Aynı zamanda e-devlet şifresiyle de giriş yapma şansına sahipsiniz arkadaşlar. Ama öncelikle şuradaki başvuru şartları ve kontenjan dağılımını bakın. Şartlara uyuyorsanız hemen oradan kolayca online İşkur üzerinden başvurunuzu yapabilirsiniz. Unutmayın, KPSS atama takip Instagram sayfamızı ilk yoruma ekliyorum. Orada atama sonuçları kaç puanla alındı? Mesela en son büro yönetimi ve yönetici asistanlığı nitelik kodu, sertifika tavsiyesi, atama puanları, tarihler, onun dışında Atanırken sertifika avantajı ile ilgili bilgilendirmeler Instagram sayfamızda KPSS atama takiple ilgili tüm detaylar sizlerle. Aynı zamanda YouTube kanalımızdan da pazartesi, çarşamba, cuma akşamları canlı yayın açıyoruz. Soru soran arkadaşlarımızı bekleriz. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın, takipte kalın, görüşürüz.